Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Gerçekten de Beşiktaş'ın gündemi bir hayli hareketli ki gayet doğal. Çünkü yeni bir teknik direktör geldi. Fernando Santos. Onun ardından transferler gelmesi gerekiyor. Çünkü bu takımın takviye edilmesi gerektiğini hem Feyyaz Uçar yönetim kurulu üyesi hem de genel direktör, futbol genel direktörü Samet Aybaba söylemişti. Bu noktada bu takviyeler de arka arkaya gelecek. Ancak tabii ki bir istişare yapılıyor. Hocayla Samet Aybaba arasında bu istişarenin sonucunda gerçekleşecek. Bazen Fernando Santos masaya koyuyor oyuncuları, bazen Samet Aybaba koyuyor ve sonuç itibariyle bir ortak noktada buluşmak istiyor Beşiktaş. Ama bu arada şunu da söylememiz lazım. Bir yandan da talihsiz süreç devam ediyor. Onu özellikle söyleyebiliriz. Yani talihsiz süreçten kastım Alex Oxlade Chamberlain biliyorsunuz sezonu kapatmıştı. Arkasından şimdi de Amir'in sakatlığı geldi. Amir Hadziahmetovic'in. Bu da gerçekten Beşiktaş için sıkıntılı bir süreç olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki her şey kötü gitmiyor. Bir rivayete göre diyeyim, bir iddiaya göre, daha doğrusu rivayet değil de iddiaya göre sezonu kapattı. Bir iddiaya göre de 7-8 maçlık bir süreç oynamayacak deniyor. Ama nereden bakarsanız bakın lisansı askıya alınırsa da ben şaşırmam. Çünkü gerçekten yani bu süreçte önemli oyunculara ihtiyaç var. Beşiktaş'ın çünkü şöyle bir özelliği var. Bir, Ziraat Türkiye Kupası hedefi var. İki, Avrupa'ya gitme hedefi var. Ligi 3. bitirme gibi bir isteği de var. Bakalım bunlar için neler olacak. Bu arada Semih Kılıçsoy'la ilgili size bazı bilgiler aktarmaya çalışayım. Semih Kılıçsoy'a milli takım daveti geliyor. Müjdeli haberi Hamit Altıntop'un oyuncuya verdiğini söyleyelim. Hamit Altıntop Semih'in milli takıma davet edileceğini kendisine iletti. Bu sezon 15 maçta 6 gol 1 asisti var. Bu arada tabii ben size tekrar tekrar olmasın diye söylemiyorum ama yine de söyleyelim. Bugün yine Avrupa basınını bir şöyle taradım. Genel olarak baktığımızda Wolverhampton ve Aston Villa ısrarcı bir şekilde Semih'i transfer etmek istiyor.
Bu noktada söylemiştik, Samet Aybaba da oyuncu da kesinlikle bu transfere sıcak bakmıyorlar. Onu özellikle vurgulamıştık. Ama sonuç itibariyle bu takımlar da transfer için iddialı bir şekilde belki meblağ olarak yüksek meblağlarla Beşiktaş'ın kapısını çalacak gibi görülüyor. Tabii ki Aboubakar konusu ne olacak diye merak ediyorsunuz. Bu arada Rosier konusunda gelişme olduğunu mutlaka duydunuz ama biraz derinleştirebiliriz. Aboubakar konusunda Augusto Melo diyor ki görüştük, hani Aboubakar'la biz görüştük diyor. Flamengo da istiyor diyor. Yani Brezilya'dan çok ciddi bir talibi var net bir şekilde Aboubakar'ın. Ama Aboubakar'la ilgili son kararı verecek kişi de kesinlikle yönetimin aldığı karar çerçevesinde Fernando Santos o son kararı verecek. Şu an itibariyle Aboubakar milli takım bünyesi içerisinde ve milli takımdaki süreçte de sakatlığı vardı. Sakatlığının çabuk düzeleceği, iyileşeceği noktasında milli takımda kalması kararı verildi. Onu da özellikle söyleyelim. Bu arada Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkının bizim için değerli olduğunu söyleyelim. Ve Aboubakar'la ilgili bir gelişmeyi daha sizlerle paylaşalım. Dün bir anda gündeme enteresan bir haber bomba gibi düştü. Fenerbahçe ile Beşiktaş arasında Aboubakar Crespo takası gerçekleşeceği haberleri yayıldı. Ben çok fazla inanmadığım için bu haberi kullanmamıştım. Dünkü videolarımıza bakarsanız yoktur. İnanmadım çok fazla ve inanmadığımda doğru çıktı. İnanmadığım, yani inandırıcı bir haber değildi. Çünkü Fenerbahçe Aboubakar'ı istemez bu süreçle ilgili. Crespo da yani bir anlamda şöyle söyleyebiliriz, Beşiktaş'ı hayata döndürecek bir oyuncu değil. Belki hani Fernando Santos'la bağlantılandırıldı ama öyle bir durum söz konusu değil. Nitekim Beşiktaş bu haberi yalanladı. Takas iddialarının doğru olmadığını söyledi ki ben de zaten bu konuda hemfikirim. Böyle bir şey söz konusu olmayacağı doğrultusunda. Şimdi gelen bir haber daha var. Tabii o haber Beşiktaş'ı biraz sevindirmiştir. Rosier konusunda. Rosier'de 3 milyon euro satın alma. Bir 2,8 diyen var, 3 diyen var ama sonuçta 3 diyelim biz, 3 milyon euro satın alma opsiyonuyla kiralandı Nice, Fransa 1. Ligine kiralandı. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu kiralanma sürecinde Beşiktaş'ın kasasına bir para girecek mi onu bilmiyoruz. Yani mutlaka bir böyle bir imkan da varsa mükemmel olacak. Şunu da söyleyebiliriz. Beşiktaş böylece birçok yabancı oyuncunun kontratından da çıkmış oluyor. Bir anlamda yani belki dönüşü olacak ama şu an için kadroyu da boşaltmaya başlamış oluyor. Yani kadromuz dolu diyorlardı.
Oxlade Chamberlain donduruluyor. Bakın Bailey gitti. Bailey diyelim gitti. Şimdi Rosier keza aynı şekilde gitti. Yani Onana gitti. Yani bazı oyuncular artık kontratlarından çıkılacak noktaya geldi. Üstelik de satın alma opsiyonuyla şu ana kadar başarılı bir yönetim anlayışı diyebiliriz. Ve bu manada Rosier de artık gittiğini söyleyeceğimiz oyuncular arasında yer aldı. Bu sezon 21 maç 2 asisti vardı oyuncunun. Onu da hatırlatalım. Şimdi gelelim transferlere ama bir haberimiz daha var. Onu da ekleyeyim. Ondan sonra transferlere gelelim. Şimdi Eyüpspor maçı var. Eyüpspor bence yani gerçekten de Beşiktaş için güçlü bir rakip. Çünkü o ligin üstünde bir performansı ve oyuncu profili olarak da o ligin üstünde bir oyuncu profili var. Zorlu bir maç olacak. Onu özellikle söyleyeyim. Murat Erdoğan yönetecek karşılaşmayı. Ve Beşiktaş'ta yine eksikler var. Zaten Koley, Amartey, Masuaku ve Abubakar Afrika Kupası'nda bildiğimiz gibi. Rosier gitti, Onana gitti. Oxlade Chamberlain ve Amir sakat. Yani yine sakatlar ciddi manada can yakıyor. Hem sakatlar hem Afrika Kupası. İşte bu planlamayı doğru yapmamanın bedeli biraz ağır bir şekilde ödeniyor diyebiliriz. Onu özellikle söyleyelim. Ondan sonra da transferle ilgili haberlere biraz geçelim. Şimdi Renato Sanches konusunda İtalyanlar Fabrizio Romano'nun açıklamaları var. Şöyle söylüyor. Diyor ki geri dönüşüne PSG sıcak bakmıyor. Paris Saint-Germain onun geri dönüşünü doğru bulmuyor. Şimdi geri dönemeyecekse Roma'da. Peki ne olacak? Bir yere gitmesi gerekiyor. Sakatlık olmazsa diye bir kez daha tekrarlayalım. Bir sakatlığı yoksa ondan yararlanabilme isteği var daha doğrusu Fernando Santos'un. Bakalım bu noktada nereye doğru gidecek. Ama daha önemli bir oyuncuyla ilgili girişimler devam ediyor. O bir ön libero William Carvalho, yani zaman zaman Türkiye'nin gündemine gelmişti. İşte birçok takımımızın Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, hatta Trabzonspor William Carvalho Real Betis'te oynuyor, 31 yaşındaki ön libero. Güncel piyasa değeri de 6 milyon euro civarında bir oyuncu. William Carvalho gelirse çok şaşırmayacağım. Hatta da gelmesinin iyi olduğunu düşüneceğim oyunculardan bir tanesi. Onu özellikle vurgulamam gerekiyor. Hani Renato Sanches soru işareti. Yani gelirse ne yapar? O soru işareti. Kalitesine bakarsanız Bayern Münih, Paris Saint-Germain, Roma, yani o kalitesi var ama biliyorsunuz işte mesela Oxlade-Chamberlain'in de kalitesi vardı. Say say bitmez. Alex Teixeira'nın da kalitesi vardı. Var ama kaliteler oynamıyor. Performanslar oynuyor. Onu özellikle söylememiz lazım.
Dragovic konusunda Beşiktaş'ın ısrarı devam ediyor. Samet Aybaba izlemiş ve beğenmişti oyuncuyu. Kızıl Yıldız'la pazarlıkların devam ettiği konusunda Sırp basınında haberler olduğunu söyleyelim. Benzer bir şekilde bugün gündeme gelen yine Samet Aybaba'nın Kızıl Yıldız Partizan maçında izlediği ve beğendiği Jean-Philippe Krasso var. Onunla ilgili de hatta paralar yazılmaya başlandı Sırp basınında. 700 bin euro kiralama, özür dilerim satın alma, 1.87'lik bir santrofor Krasso. Şimdi o rakam bana biraz düşük geldi ama sezon sonunda sözleşmesi bitiyorsa o zaman daha mantıklı olabilir. Hemen şöyle bir bakayım. Sezon sonu sözleşmesi bitmiyor. 700 bin euro uygun bir rakam değil. Bence 5,5 milyon euro güncel piyasa değeri olan bir oyuncuyu o rakama vermezler. Üstelik de 21 maç 8 gol, 4 asist, 12 tane gole tesir etmiş bir oyuncu. Onu da söyleyelim. Ve son olarak da Oliver Torres'le ilgili gelişmeler devam ediyor. Estadio Deportivo haberine göre Beşiktaş ilgisi devam ediyor. Beşiktaş'ın menajeriyle görüşmeleri de sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Bir merkez orta saha oyuncusu olarak Fernando Santos'un tanıdığı, bildiği bir oyuncu olarak transfer edeceği oyuncular listesinde olduğunu vurgulayalım ve genel olarak izlediğiniz için hepinize teşekkür ederek vedalaşalım. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.